Epic Games yepyeni bir indirim haftasına girdi dostlar. İndirimlere giren oyunlara baktığımda genellikle pek tanınmayan yapımlar olduğunu fark ettim ve dedim ki işte tam bu benlik bir indirim olmuş. Kağıt kalemi kapıp keşfedilmeyi bekleyen harika oyunlardan oluşan muhteşem bir liste hazırladım sizlere dostlar. Tabi arada tanıdık yüzler de var ama listenin çoğu yeni ve keşfedilmeyi bekleyen oyunlarla dolu. Beğeni ve aboneliklerinizi bıraktıysanız hızlıca listemize geçelim efendim. Sinema tarihinin efsanesi Alfred Hitchcock'un aynı adlı kült filmi Vertigo bu kez interaktif bir oyun deneyimiyle karşımızda. Gizem, gerilim ve psikolojik derinlikleriyle büyüleyen bu yapım sizi unutulmaz bir atmosferin içine çekiyor dostlar. Eşsiz sanat tasarım ve atmosferik müzikleriyle oyuncuların gözünde Hitchcock'un dünyasına adım atmak isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Epic Games indirimleriyle de çok daha uygun fiyata sahip olabiliyorsunuz. Sinema ve oyun tutkunları için de birebir. Offroad yarışlarının gerçekçiliğini arayanların yeni adresi Overpass 2, zorlu arazi koşullarında yüksek detaylı araç ve pistleriyle adrenalini doruklara çıkartıyor dostlar. Farklı araç tipleri, gerçekçi fizik motoru ve dinamik hava koşullarıyla her yarış bir mücadeleye dönüşüyor. Eğer offroad seven biriyseniz ve sürüş becerilerinizi sınamak istiyorsanız bu indirimi kaçırmayın. Kıyamet sonrası karanlık bir dünyada hayatta kalma mücadelesini konu alan Dust to the End, yoğun atmosferiyle ve derin hikayesiyle dikkat çekiyor dostlar. Zorlu kararlar, sürükleyici görevler ve gelişmiş RPG mekanikleriyle oyunculara eşsiz bir deneyim sunuyor. Eğer karanlık ve deneyimli bir RPG macerası arıyorsanız Epic Games indirimiyle bu fırsatı değerlendirin. Vahşi Batı temalı bu aksiyon RPG'si mistik ve doğaüstü unsurları harmanlayarak özgün bir deneyim sunuyor. Karakter gelişimi, taktiksel savaşlar ve sürükleyici hikayesiyle Weird West macera arayanlar için ideal. Özellikle açık dünya ve farklı oynanış stilleri severler için kaçırılmayacak bir yapım. İndirimle birlikte keşfetmek için tam zamanı. Fütüristik dünyada geçen Ruiner, hızlı tempolu aksiyon ve zorlu düşmanlarla dolu bir deneyim vaat ediyor. Estetik görselleri, sert atmosferi ve yoğun dövüş mekanikleriyle Cyberpunk türünün başarılı temsilcilerinden birisidir kendisi. Oyunun sert ve karanlık havası adrenalini seven oyuncuları cezbediyor. İndirimle bu heyecanı yaşamak isteyenler kaçırmasın. Tavşan deliğinden geçen hikayesi ve sürükleyici sinematik anlatımıyla Heavy Rain interaktif drama oyunlarının başyapıtlarından biri olarak kabul edilmektedir dostlar. Kararlarınıza göre değişen olay örgüsü, heyecan dolu anlar ve unutulmaz karakterlerle dolu bir macera sunuyor bizlere oyunumuz. Eğer sinematik ve etkileyici bir deneyim arıyorsanız bence tam size göre. Uzayda hayatta kalma korkusunu en iyi şekilde yaşatan Alien Isolation unutulmaz bir gerilimi doruklarımıza kadar yaşamamızı sağlıyor. Atmosferi, ses tasarımı ve zekice hazırlanmış yapay zeka düşmanıyla oyuncuları sürekli tetikte tutuyor.
Gerilim ve korku severler için vazgeçilmez bir seçenek olarak da karşımıza çıkıyor. Doğayla iç içe, duygusal ve atmosferik bir macera olan FE, oyunculara keşif ve gizem dolu ormanlarda huzurlu ama aynı zamanda etkileyici bir deneyim sunmakta dostlar. Sevimli ama zorlu bulmacalar, harika grafikler ve etkileyici müzikleriyle de öne çıkıyor oyunumuz. Sakin bir oyun arayanlar için ideal bir başyapıtımsı bir oyun. Elliot Page ve Willem Dafoe gibi ünlü oyuncuların seslendirdiği Beyond Two Souls, doğaüstü güçlere sahip bir genç kadının hayatını etkileyici bir şekilde bizlere anlatıyor. Sinematik yapısı ve interaktif anlatımıyla drama ve gerilim severler için harika bir oyundur dostlar. Oyuncu kadrosunun başarısı ve hikayenin derinliği bu oyunu çok özel kılmakta. Retro platform türünde başarılı bir oyun olan The Messenger, klasik tarzı modern tasarımıyla birleştirerek oyunculara eşsiz bir deneyim sunmakta. Hızlı tempolu oynanış, komik diyaloglar ve zorlayıcı seviyeleriyle hem nostaljik hem de yenilik arayanları cezbediyor. Gelişmiş yapay zekanın insanlarla iç içe yaşadığı yakın gelecekte geçen Detroit Become Human, oyunculara derin bir interaktif drama sunmakta. Kararlarınıza göre şekillenen, değişen hikaye, farklı sonlar ve unutulmaz karakterlerle doludur oyunumuz. Oyuncuların etik ve duygusal sınırlarını zorlayan bu yapım, deneyimlemeye değer, harika, 10 numara bir oyundur dostlar. Harika! Romantik komedi türündeki Five Dates, samimi ve eğlenceli karakterleriyle oyunculara görsel roman tadında bir deneyim sunmakta. Seçimlerinize göre şekillenen hikayesi, akıcı diyalogları ve sıcak atmosferiyle hafif ve keyifli bir oyun arayanlara tavsiye edilir dostlar. Bu tabii ki bizlere sunulan ve literatürde geçen tanımlaması dostlar. Biz kısaca kız tavlama oyunu diyebiliriz. Bakalım 5 kız arasından hangilerini tavlayabileceksiniz? Fransız devriminin alternatif tarihini konu olan Steel Rising, umarım böyle okunuyordur, mekanik savaşçıların dünyasına geçen bir aksiyon RPG'si olarak bizlerle buluşuyor dostlar. Zorlu düşmanlar, akıcı dövüş sistemi ve detaylı ortam tasarımıyla da dikkat çekiyor oyunumuz. Tarihi ve aksiyon RPG severler için kaçırılmayacak güzel bir fırsat. Hem de güzel bir indirime girmiş. Buyursunlar. Siyah beyaz estetik ve Japon samuray kültürünü harmanlayan Trek to Yomi görsel bir sanat eseri olarak karşımıza çıkmakta. Etkileyici dövüş sahneleri ve derin atmosferiyle sinematik ve aksiyon dolu bir macera bizlere de sunmakta. Sanat ve aksiyonun birleştiği bu oyunu Epic Games üzerinden indirimlerle beraber satın alabilirsiniz dostlar. Hikaye odaklı korku ve gizem oyunu olan Stories Untold, umarım böyle okunuyordur, nostaljik bilgisayar arayüzü ve atmosferiyle özgün bir deneyim yaşatıyor bizlere dostlar. Zeka ve sabır gerektiren bulmacalarla dolu, sürükleyici ve gizem dolu bu oyun farklı türler arayanlara tavsiye edebileceğim güzel bir yapımdır. Tarih ve strateji tutkunları için efsanevi Truva Savaşı'nı konu alan A Total War Saga Troy, devasa ordular ve stratejik savaşlarla dolu bir deneyim vaat ediyor bizlere.
Derin taktikler ve görkemli savaş sahneleriyle bu oyunu mutlaka deneyimlemesiniz dostlar. İndirimle de strateji dolu savaş meydanlarına daha ucuz bir adım atabilirsiniz. Efsanevi filmden ilham alan çok oyunculu aksiyon oyunu olan Ghostbusters Spirit Unleashed. <laughs> Abi ben bunu nasıl okudum ya? Neyse, arkadaşlarınızla birlikte hayalet avına çıkmanızı sağlıyor. Dinamik oynanışı ve eğlenceli yapısıyla grup oyunları için ideal, indirim döneminde de daha da çekici hale geliyor. Küresel çevre krizini etkileyici şekilde işleyen Antlion, son kalan anne tilkinin ve yavrularının hayatta kalma mücadelesini anlatıyor dostlar. Duygusal, düşündürücü ve doğa temalı bu oyun oyunculara farklı bir perspektif sunuyor. Epic Games indirimiyle de bu anlamlı yolculuk daha da ucuza geliyor. 1980'lerin sakin bir kasabasında posta dağıtıcısı olarak oynadığımız Lake isimli oyunumuz karakter odaklı ve yavaş tempolu bir yaşam simülasyonudur. Gelişen ilişkiler, güzel doğa manzaraları ve nostaljik atmosferiyle stres atmak isteyenler için birebir. Tabii ki indirimle de bu huzuru, bu atmosferi daha da deneyimlemek, ne bileyim böyle daha ucuza hissetmek daha güzel hissettirecektir bize. Dinozor temalı hayvanat bahçesi yönetimi sunan Prehistoric Kingdom. <laughs> Abi bu isimler ne, gözünü seveyim ya. <clears throat> Tasarım ve yönetim mekanikleriyle oyunculara yaratıcı bir deneyim sunmayı hedefliyor diyebiliriz. Bunu pek yapabildiğini söyleyemem. Ya bir yandan da söyleyebilirim de. Her neyse. Jurassic Park hayranları için tam bir cennet dostlar oyunumuz. Tabii ki bu indirimlerde de denemek, ne bileyim oynamak isteyenler için bu listeye aldım. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben ortalama üzeri bir not verdim diyebilirim. Karanlık ve mistik atmosferiyle Werewolf the Apocalypse, derin RPG öğeleri ve etkileyici hikayesiyle rol yapmayı sevenlere hitap ediyor dostlar. Kurt adam efsanelerini keşfetmek isteyen oyuncular için bence kaçırılmayacak bir oyundur. Bu arada dostlar bu oyundan AAA bir beklentiye girmeyin. Daha çok böyle 2.5 veya bağımsız geliştiriciye ait bir yapım olarak sizlere sunmak istedim. Salgın yönetimi temalı simülasyon ve strateji oyunu olan Ebola Village, zorlu görevlerle oyuncuların zeka ve planlama becerilerini test ediyor dostlar. Gerçekçi senaryolar ve taktiksel oynanışıyla strateji severlere hitap eden güzel bir yapımdır. Bakalım bu oyunu beğenecek misiniz? Özellikle eklemek istedim. Uzayda geçen bir hızlı tempolu savaş uzay simülasyonu oyunu olan Chorus, etkileyici grafik ve akıcı oynanışıyla uzay savaşlarını seven oyuncuları büyülüyor dostlarım. Zorlu düşmanlar ve özgür keşif seçenekleriyle dolu bu oyun, indirimlerle birlikte koleksiyonunuza eklemek isteyeceğiniz bir yapım olarak sizlere sunuyorum. Fabrika ve üretim hattı yönetimi üzerine kurulu bir oyun olan Little Big Workshop, detaylı planlama ve strateji gerektiriyor dostlar. Hem rahatlatıcı hem de zorlu yönleriyle dikkat çeken bir oyun arayanlar için indirimlerle birlikte üretim ustası olma yolunda ilk adımı atabilirsiniz.